Muhteşem Leroy Sané'yi kadrosuna kattıktan sonra Galatasaray orta sahayı ateşleyecek bir başka önemli ismi hedefliyor. Hakan Çalhanoğlu. Dünyanın en iyi orta saha oyuncularından biri olan Çalhanoğlu Galatasaray'a yakın. Son saatlerde Galatasaray Inter ile iletişime geçti ve Inter Türk oyuncuyu satmaya açık olduğunu ancak bir fiyat belirlediğini söyledi. Inter Çalhanoğlu için kırk milyon euro talep ediyor. Şimdi Galatasaray ne yapacağına karar vermek zorunda. Sizce Çalhanoğlu için kırk milyon euro vermeye değer mi? Evet ya da hayır. Yorumlarda yazın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.